ilk önce montumuzu çıkaralım. Gel bakalım buradan. Aha, bakalım. Uf, ki bu kumdu Gel bakalım. Gel bakalım oh, bu kumdu ya. Aa, ne Oh, oh, nasıl özledim ben kuzumu? Oh. Kızdı mı bana? Hı? Kız mı? Ben senin bu küçük ağzın birazcık gülsün diye bütün bunları yapıyorum. Sen biliyor musun? Hı? Çok seviyorum seni. Bunu hiç unutma. Tamam mı? Bakayım ona. Sensizken benim buram nasıl sızladı sen onu biliyor musun? O kadar şiir okuyor, onlar bile buharlaştı gitti arkanda. Ağzım dilim lan oldu. Konuşamadım, anlatamadım kimseye derdim. Gitme bir daha. Hı? Oh. Ne yapalım istersin? Hı? Şiir okuyayım sana. çizgi film izleyelim beraber. Adam olmaz. Aa bak resim yapmıştım. Resmi tamamlayalım beraber. İster misin? Getireyim boyaları. <laughs> oh, bekle, bekle. Buradan getir. Bekle benim çarpmadım. Bekle. Bir dünyaya düştüm düştüm ey dost Gördüm tek olmanı bir an Oh,